Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım hediyeyi açacağız. Ben de bilmiyorum ne aldıklarını. Ve ben hemen hiç uzatmadan hemen açmak istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Bu hediyeyi büyük ihtimal Eda öğretmen aldı. Çünkü ben bu bir şiir yazdım. Okulda birinci olmuş, ilde birinci olmuş, ilçede birinci olmuş galiba. Onun için hediye alacaktı ama ne alacağını bana söylemedi. Ve ben dersten çıkmıştık, beden dersinden çıkmıştık. Çantamı açtığımda böyle bir siyah poşet buldum. Böyle de bir şey açmadım okulda onu. Burada açacağım çünkü şöyle bir paket. Notu okumadım, okuyorum. Yağmur Prensesime güle güle konuşamadım. Yağmur Prensesime güle güle kullanmanı dilerim. Sevgiler Eda öğretmen, Eda hocam. Buradan size sevgiler. Çok teşekkür ederim. Ediz, küçük Ediz, sana da oğlu var da o yüzden. Ediz oğlum. Açıyoruz, açıyoruz. Bir dakika, şöyle daha açmadan içinde bir paket daha var galiba. Bakın, güzel mi? Güzel mi? Bakmıyorum şu an ben. Ben açacağım. Pandora almış. Allah'ım. Vallahi istiyorsa çakması olsun. İstiyorsa gerçeği olsun. Ama almış, düşünmüş. Bende çakması var. <laughs> Şimdi öğretmenim. Çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Çok nazik bir. Şuna bakın. Şurada bir çiçek charm'ı var. Burada şöyle bir yüzük. Bir dakika, görmüyorsunuz. Ha. Şurada çiçek charm'ı var. Şöyle. Şurada şöyle bir charm var. Burada böyle bir charm var. Ama burada haç işareti var. Bunu kapatıyorum. Müslümanım. Müslümanım. Haberiniz olsun. Müslümanım. O yüzden bunun burasını kırmayı düşünüyorum. Bir dakika. Şöyle işareti olan yeri kırmak istiyorum. Müslümanım elhamdülillah. Diyorum. Ve şöyle şurada şöyle bir charm var. Elmalı. Elmalı bir charm var. Hemen video bitiyor. Sonra burada böyle bir charm var. Sonra böyle bir kalpli şey var. Sonra böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey var. Başka videomuzda detaylı anlatırım. Görüşürüz.